Selamlar millet, ben TatarBaba. Bugün abi sizlerle beraber 3 hafta sonra ya da 2 hafta video çekiyoruz abi. Vice'da rollerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ah, bu giriş kimindi ya? Bu çok eski bir YouTuber'ındı da. Aa şey lan, Burak Oyunda. Nasıl hatırlamam. Şeye gideceğiz. 23.30'da Sayanora'ya gideceğiz. Sayanora lunch atacak bak. Dur ara Carlo. Carlo ulaşılmıyor. Oyunda değil demek ki. Büyük ihtimal oyunda değil. Avson oyunda mı ya? Aha, Avson oyunda da <laughs> bizim lan Avson. Evet abi, gidelim bakalım. Hop. Evet, bir tık takıldı oyun. Bayağı bir tık takıldı hem de. Evet. Oo, bu arada Ocean gayet dolu abi. Ocean 10 numara dolu. Girilir. Bu arada yeni aracım. Yeni ev. Vesaire vesaire bir sürü bir şeyler oldu arkadaşlar. Şimdi bir dakika, yürüme tarzı 2. Babuş. Şöyle gidelim. Yalnız bir tık daha fazla mı kasıyor önceye nazaran? Ben onu öyle mi şey yaptım? Talya. Aa, Yose. Yose. Yose'nin oyunda değil. Peh. Neyse. Sıkıntı yok babuş. Biz rolümüzü yaparız. Hey hey hey, lanet olası pislikler. Ne yapıyorsunuz siz ha? Kimdi bunlardan? Kankim yok ya bunlardan. Bakayım. Oğlum ekipten kimseyi tanımıyorum da. Lontrell Houston. Kim lan bunlar? Yuki Castelli. Castelli. Sakin bir şeyler açabilir misin? Yalnız eskilerden burada kim var? Gerçi isimlerini değiştirdiler paso da. Kankim var mı şurada ya? Ya yok ki. Peh. Neyse, kendi ilişkimizi biz de kendimiz alırız abi. Arkadaşlar inşallah iyisinizdir. Yeni sunucu açılıyor. Şimdilik ismini vermeyeyim. Ben o sunucuyu deneyeceğim. O sunucuda inşallah beklediğim gibi çıkar da güzel videolar gelecek. Slash me sahiliyle. Dolabı açar ve içinden bir şişe alıp dolabı kapatır. Kapını açıp çöpe yollar. Slash dene pöf. <laughs> Bu eskiden yaptığım bir şeydi.
Evet, kapağını açtık. Şimdi tek başımıza oturalım abi. Oturalım. Hatta şu şeye gideceğim ya. Lunch'a gideceğim ben ya direkt. Bir dakika. İçkisinden yudumlayarak yürümeye devam eder. Yalnız arkadaşlar bu kanal için süper bir şey gelecek. Yani benim kendi yapacağım bir şey olacak ama harika bir şey olacak arkadaşlar. Kanalın en güzel videosu olacak yani. Gerçek manada. Size diyeyim. Evet, açalım abi. Slash misaliyle torpidonun kapağını yarım açarak şişesini oraya sıkıştırır. Dökülmeyecek şekilde ayarlar. Evet, lunch'a gidelim abi. Kaç şeyi? Telefon. Kaç diyor lan? Ben mi körüm? 601. Ah, telefon zaten var ki. 601'e gidelim. Allah kahretmesin. Ben ne zaman durdurdum videoyu ya? Videoyu durdurduğum zamanı bilmiyorum. Cidden. Ben rapper'ım. Ben rapçiyim diyeyim. Ben rapçiyim. Yakında şehir beni duyacak sağlam bir parçayla çıkışımı yapacağım. İstersen kendime gösterebilirim sana. Sağlam parçalarım var. Hadi be. Korona paslasana. Koronayı şeyde unuttuk. Soğuğundan olsun. Abi sen bilirsin babuş. Sıkıntı yok. Da Henry Dunkirk ha. Bu da sanatçı rolü yapıyor ha. Vallahi billahi. Henry Dunkirk. Bakalım rolün nasılmış. Kaç levelsin? Bayağı bir leveli var bunun ya.
49. Ya aşırı değil. Aa, Lucy Ariel. Bu VIP. Nereden anladım abi? İsmi biraz değişik. Şu Damian da VIP. Bunun da ismi değişik. Bu Delphin de VIP. Ama ne, merkez VIP ya. Bu nedir babacım ya? Mesela şey kendi isminde de VIP. Şurada bunda da değişik mi? Çok neredeyse hiç fark edilmiyor. Ama mesela şu değişik. Yok, fark edilmiyor ya. Aa, Marco Piero. Adamım benim ya. Bir alır. Sağ eliyle birayı kavrar ve uzun bir yudum alıp tekrar deske bırakır. Evet, dediğim gibi yeni bir sunucu açacak arkadaşlar. Onu bekliyorum. O sunucuya bakacağız. Arkadaşlarla beraber gireceğiz. Farklı sunucularda rol yapacağım yani. Güzel bir sunucu olacağını tahmin ediyorum. Dediğim gibi şimdilik ismini vermeyeceğim. Ve yakında da kanalın en güzel videosu olabilecek bir video gelecek arkadaşlar. Hiç beklemediğiniz bir şey olacak yani. Haberiniz olsun. Takipte kalın abi. Yani kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar ve bildirimleri açarsanız hani sahiden sizin eğlenmeniz için rol izlemek isteyenlere rol gösteriyorum abi. Yani rol yaparak rol yapıyorum. Hani bu videonun konusu rol. Çünkü ben bir roleplay sunucusundayım. Başka ne yapılır? Ama ben kesmeden yapıyorum rolleri. Niye? Çünkü rolün akıcılığını görün diye. Bakın mesela burada bir sürü insan rol yapıyor. Şu an bunu görüyorsunuz. Bir su içeyim. Allah kahretsin var ya. Ulan ben açtım. Yemek yiyecektim. Su içtim. Açlık gitti. Neyse. Sıkıntı yok. Arkadaşlar, şimdilik videoyu bu kadar tutacağım. Bana abi bu video aşağı. Aa, ne haber Will mi? Klaus'a bakar ve gülümser. İyidir Klaus. Senden ne haber? Ayrıca adım Wilwin. Ne çabuk unuttun. Gül şöyle de bir.
Ah be oğlum. Göz kırpma lan bana. Amına koydum. <laughs> Bu arada kardeşim şey neymiş de. Imbu. Imbu skin. Herhalde bu da Imbu oluyor yani. Abi herkes niye Japon? Herkes Japon amına. Vallahi billahi. Delphi yer değişiyor muyuz? Neyse arkadaşlar, ben kapattım. Kendinize çok iyi bakın. Açıklamayı okumayı unutmayın arkadaşlar. Açıklamada size bir duyuru gibi bir şey bekliyor işte. <laughs> Hadi görüşmek üzere.